Trabzonlular Gayrimenkul toplantı odamızdayız. Burada bir sunumdayız. Ben Muti Hüseyinoğlu.
Ben de Elif Demirci.
Burada güzel bir projemiz var. Bu projemizin tanıtımındayız. Sadece projemizde bir dairemiz var. Onu da söyleyeyim. Dairemiz bahçe katı, bahçe kullanımlı. Orada gördüğünüz gibi. Dairemizde 1 milyon TL peşin, geri kalanını 24 ay vade farksız taksit ile veriyoruz. 1 milyon TL'yi aldığımız zaman tapunuzu da veriyoruz. Tapu yok diye bir şey yok, tapunuzu da veriyoruz. Dairemiz bitmek üzere, Mayıs ayında Allah'ın izniyle teslim bir dairemiz. Dediğim gibi 1 milyon TL peşin, geri kalanını 24 ay vade farksız taksitle veriyoruz. Evet Elif Hanım, siz ne düşünüyorsunuz konu hakkında?
Ben ne düşünüyorum? Kaçırılmaması gereken bir fırsat aslında. Çünkü artık böyle daireler çok az. Yerleşim alanları dolmaya başladı.
Tabii, tabii. Konum olarak müthiş bir konumuz.
Yani evet, kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum.